İçinde hiçbir şey yok. Seren diye 18 milim MDF'yi tarar. Serenleri 18 milim bu kadar.
Usta bunda tutkal yok değil mi şimdi hiç?
Yok.
Yok tabi olsa öyle açılır ki ya.
Bir gram tutkal yok.
Tutkalsız, tutkalsız membranı mı yapıştırmışlar?
Sadece tutkalları yan kenarında var ya şu kenar bantında fazla tutkalı buraya basmış tutsun diye.
Bu 6 milim diye satıyorlar. Bu kaç milim abi?
Bu şu an yanlış görmüyorsam 3.6 geliyor. 3 de olabilir.
Ya bunu 6 milim diye satıyorlar ama piyasada.
Bu üstü mü?
Evet.
Bilmiyorum vallahi abi bak görüyorsunuz. Şu 3 milim gibi gözüküyor.
Burası 3 milim abi onun.
Buraya da 18 milim medefe koymuşlar. Buradan gözüküyor.
Evet.
Üst tarafından bakarsanız görürsünüz ama bu da 18 milim. Sadece kilit yerine biraz takviye yapmışlar. Büyük göstereyim diye.
Ama bu çok kolay sökülüyor ya. Bu tutkal
Ama bak yine söylediğim gibi sadece şu kenar kısmında tutkal olduğu için gözüküyor tutulmuş. Bak o söküldüğü an tamam mı?
sadece or sadece oradan, sadece oradan.
Diğeri bak görüyorsun. Tutkal burada o da o da hafif hafif sökülüyor.
Ha yüzeyinde hiç tutkal yok bunun.
Yani şu gördüğün yüzeyi de görüyor musunuz? Bak bir gram tutkal yok. Sadece o kenar tutuyor. Bak görüyor musunuz? Bak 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 sadece kenar tuttuğu için. Burası bak tutkal bile yok. İşte kapı diye bunları satıyorlar.
Yok.
Ha. Kend, gördünüz buyur işte.
Böyle böyle kapı bulamazsın. Satalım. Devre katı kapı yapmıyor.
Oo. Çok
Bak az önce anlattığım kısım işte bu işte. Görüyor musun? Sadece buraya tutkal sıkmışlar. Bak burada tutkal var. Göbek kısımlarında tutkal yok. Ama işte millete pvc diye satıyorlar. Milletin hakkını yiyorlar.